Kuluçkadaki tavuğun on üçüncü gününde döl kontrolü. Dolu. Boş. Dolu muydu?
Hı hı.
Dolu. Tamam. Dolu. Elini istersen bir çek bakayım. O da dolu herhalde.
Hı, bu şekilde yapalım.
Dolu. O da dolu. Tamam. Kızım sakin ol. Dolu. O da... Bir bakayım. Tekrar tutsana. Tamam, dolu. Flaşını diğer tarafa tutsana. Boş. Boş. Bir tane daha mı? üç, altı. Evet, bir tane daha olması lazım.
Hı. Kırmış onu.
Kırılmış mı? Yok mu yumurta? Bir bak, altını güzel açabiliriz. Nasıl? İçti mi acaba?
Yok yok.
Yumurta yok. O zaman yedi. üç, altı tanesi dolu. Koyalım tekrar altına. Hepsini koy. İttir istersen. Sonra. O diğer ikisine bir tekrar bakalım. Boş. Tamamen boş. Emin olduk. Tamam. Boş. Tamam. Atalım onları. Tamamdır.